Dünyada ziyaret edilmesi yasak on yer. bir. Kuzey Sentinel Adası. Dünyanın en izole ve en gizemli adalarından biri olan Kuzey Sentinel, dış dünyaya tamamen kapalı. Burada yaşayan Sentinelese halkı yabancılara karşı son derece korumacı ve sert. Hükümet adaya yaklaşmayı kesinlikle yasaklamış durumda. Bu nedenle buraya yaklaşmak bile büyük bir cesaret gerektiriyor. iki. Kokos Adası, Kolombiya. Sisler içinde gizlenen Kokos Adası, Karayiplerin en korunmuş doğal hazinelerinden biri. Bu adada nadir ve eşsiz canlılar yaşamını sürdürüyor. Doğal dengenin bozulmaması için ziyaretçilere kesinlikle kapı kapalı. Buraya izinsiz girmeye çalışanlar ağır cezalarla karşılaşıyor. üç. Poveglia Adası, İtalya. Korku ve sırlarla dolu Poveglia Adası, geçmişte salgın hastalıkların karantina merkezi olarak kullanıldı. Aynı zamanda akıl hastanesi olarak da hizmet verdi. Terk edilmiş ve karanlık yapılarıyla adaya adım atmak isteyenleri ürpertiyor. Halkın buraya girişi kesinlikle yasak ve bu ada Hayalet Ada olarak anılıyor. dört. Snake Island, Yılan Adası, Brezilya. Dünyanın en tehlikeli adası olan Yılan Adası, binlerce zehirli yılanın evi. Zehri o kadar güçlü ki insanları dakikalar içinde felç edebiliyor. Devlet, insanların adaya yaklaşmasını kesinlikle yasaklamış ve koruma altına almış. Buraya adım atmak, hayatınızı riske atmak demek. beş. Lascaux Mağaraları, Fransa. Tarih öncesine ait en değerli sanat eserlerinden bazıları Lascaux mağaralarında gizli. on yedi bin yıl önceki insanların hayatına ışık tutan bu resimler orijinal haliyle zarar görmemesi için ziyaretçilere kapatılmış. Ancak onun mükemmel kopyalarını görmek mümkün. altı. Surtsey Adası, İzlanda. bin dokuz yüz ellilerde volkanik patlamalarla ortaya çıkan Surtsey, dünyanın en genç adalarından biri. Doğanın ilk adımlarını gözlemlemek için bilim insanlarına özel izinlerle açılmış. Halkın girmesi kesinlikle yasak, böylece doğal denge bozulmuyor. yedi. Area elli bir, A B D. Nevada çölündeki gizemli Area elli bir, U F O efsanelerinin merkezinde yer alıyor. Yüksek güvenlikli askeri üs, siviller için tamamen yasak. Buraya izinsiz girmeye çalışanlar ağır cezalara çarptırılır. Sır perdesi ardında kalan bu yer hala büyük bir merak konusu.
sekiz. Mezgorye, Rusya. Haritalarda yer almayan kapalı şehir Mezgorye, gizli askeri operasyonların kalbi. Giriş ve çıkışlar sıkı kontrol altında. Dışarıdan bakıldığında sırlarla dolu, ulaşılması imkansız bir yer. dokuz. Ise Jingu Tapınağı. Japonya'nın en kutsal ve en önemli Shinto tapınağı olan Ise Jingu, sadece seçkin rahipler ve özel kişiler tarafından ziyaret edilir. Halkın içeri girmesi kesinlikle yasak. Bu sayede tapınağın kutsallığı ve gizemi korunuyor. E onda North Brother Island, A B D. New York yakınlarındaki North Brother Island, eskiden salgın hastalıkların karantina merkeziydi. Şimdi terk edilmiş, sessiz ve gizemli bir yer. Eski hastane kalıntıları ve doğanın yeniden ele alış biçimi burayı oldukça etkileyici kılıyor. Ziyaretçilere kapalı ve giriş kesinlikle yasak. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum olarak yazmayı unutmayınız.